Amerika Başkanı Donald Trump'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın F-35 savaş uçakları konusunda anlaşmaya yaklaşması İsrail'de güvenlik endişelerine yol açtı. İngiliz The Telegraph gazetesinde yer alan habere göre iki liderin perşembe günü Beyaz Saray'da yaptığı görüşmede Türkiye'nin 2019'da çıkarıldığı F-35 programına yeniden dahil edilmesi gündeme geldi. Ankara'nın programa dönüşü, Washington'da ve İsrail'de Orta Doğu'daki güç dengelerini sarsabilecek bir adım olarak değerlendiriliyor. Türkiye, Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi satın almasının ardından 2019'da F-35 programından çıkarılmıştı. Washington, söz konusu sistemin NATO teknolojileriyle uyumsuz olduğunu ve Moskova'nın gizli bilgilere erişme riski taşıdığını savunmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, F-35 meselesini stratejik ortaklığa yakışmayan bir durum olarak nitelendirerek programın yeniden açılmasını talep ediyor. Erdoğan'ın ayrıca F-16'ların üretimi ve bakımı ile ilgili konuları da gündeme getirmesi bekleniyor. Trump ise Truth Social hesabından yaptığı açıklamada Erdoğan'la birçok ticari ve askeri anlaşma üzerinde çalıştıklarını belirterek F-35 görüşmelerinin de olumlu şekilde sonuçlanmasını beklediğini ifade etti. Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilişkimiz her zaman çok iyi oldu dedi. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Amerika Dışişleri Bakanı Rubio'ya Türkiye'nin F-35 programına geri alınmaması için lobi yaptığı öne sürüldü. İsrail yönetimi Türkiye'nin Hamas'la yakın ilişkilerini ve Suriye'de artan nüfuzunu gerekçe göstererek anlaşmaya karşı çıkıyor. Amerika Kongresi'nde de Türkiye'ye yönelik ciddi itirazlar bulunuyor. Her iki partiden bazı milletvekilleri S-400 sistemi elde tutuldukça F-35 verilmesinin Amerika'nın askeri sırlarını tehlikeye atacağı görüşünü dile getiriyor. Pentagon eski yetkilisi Michael Rubin, The Telegraph'a yaptığı değerlendirmede, kısa vadeli ticari kazanç için bölgesel güvenlik, İsrail'in güvenliği, Yunanistan'ın güvenliği, Güney Kıbrıs'ın güvenliği kumar masasına sürülüyor, dedi.